Rüyada ağladığını görmek. Rüyanın özeti. Rüyada ağladığını görmek sorunların yakın zaman içinde biteceğine, sıkıntıların kısa zaman içinde sona ereceğine, aşk hayatında uzun zamandan beri kapalı olan kalbin açılacağına, kazancın artırılması konusunda büyük adımlar atılacağına, çok büyük kısmetler elde edileceğine, eğitimle ilgili olarak büyük bir sıçrama yaşanacağına, aldığı borçları kısa bir süre içinde geri ödeyeceğine ve dertlerinin ve sıkıntılarının son bulacağına, işinin gücünün rast gitmesi sayesinde kazancının çoğalacağına, yanlış ve kötü yollara sapmayacağına yorulur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ağladığını görmek eski günlerdeki gibi hayata ve yaşamaya yine dört elle sarılacağına, kötü bir kişinin yaptığı üç kağıtlara karşı göğüs gerilip o kişiyi doğru yola çekeceğine, sorunların yakın zaman içinde biteceğine, sıkıntıların kısa zaman içinde sona ereceğine, aşk hayatında uzun zamandan beri kapalı olan kalbin açılacağına, kendisini başarıya, çıkış yoluna ve kurtuluşa götürecek yardımsever, cömert ve iyi niyetli kişilerle karşılaşacağına, rahat ve güzel günler geçireceği günlerin geçici değil, bir ömür olacağına, büyük atılımlar yapacağına yorulur. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre hayır getirecek bazı kişilerle muhatap olunacağına, kazancın artırılması konusunda büyük adımlar atılacağına, çok büyük kısmetler elde edileceğine, bir yeniliğin kendisine iyi geleceğine, şansın ve paranın bu dönemde kişinin yanında olacağına, endişelerinin ve üzüntülerinin son bulacağına ve bazı kötü kişiler tarafından kırılan kalbinin düzeleceğine, geçimden, paradan ve maldan yana sıkıntı yaşamayacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada ağladığını görmek eğitimle ilgili olarak büyük bir sıçrama yaşanacağına, hayatının kolaylaşacağına, güzelleşeceğine, aile hayatı için hayırlı adımlar atılacağına, kendisini üzen ve yoran birçok olayı ortadan kaldıracağına, dostlarından aldığı destek ve sevilen biri olmasıyla da keyfinin son derece yerinde olacağına, deyim yerindeyse kişinin koltuklarının kabaracağına rivayet etmektedir. Ulemaya göre ticari anlamda karlı ortaklıklar yaparak saygın ve itibarı yüksek bir konuma geleceğine, gittikçe artan bir iş grafiği yakalayacağına, her çalışması ile büyük ses getireceğine, sıkı çalışmalarının karşılığını alacağına ve varlık içinde bir hayat süreceğine, hayatın alınan başarılar ve elde edilen kazançlar sayesinde daha kolay ve keyifli bir hale geleceğine, aldığı borçları kısa bir süre içinde geri ödeyeceğine ve dertlerinin ve sıkıntılarının son bulacağına, tüm korkularından ve günahlarından arınacağına işaret ettiğine inanılır.
Rüyada ağladığını görmek geçim kolaylığı içinde olacağına ve deyim yerindeyse ayaklarını yerden kesecek fırsatlar elde edeceğine, refahının, huzurunun, rahatının, konforunun, lüksünün ve sağlığının baki olacağına, hayal edilen her şeye kısa süre içinde kavuşulacağına, çok büyük ve güzel bir ilişki yaşayacağına, işinin gücünün rast gitmesi sayesinde kazancının çoğalacağına, yaşamını tamamıyla olumlu yönde değiştireceğine delalettir. Rüya tabiri üstadına göre gelecek günlerde yeni gelir kapılarınızın açılacağına, sevdiği kişiler sayesinde keyifli günler geçireceğine, yanlış ve kötü yollara sapmayacağına, halinin vaktinin iyi olacağına ve besmele çekerek atacağı yeni adımlarla muradına ereceğine, çok daha huzurlu ve mutlu bir kişi olacağına, canının ve malının garantide olacağına alamet etmektedir.